Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pokemon kartı açacağız. 55 tane sipariş verdim. Hepsi geldi. Şimdi açacağız sizlerle birlikte. Tamam. Bakın arkadaşlar, burada. Şimdi. Aha. İnşallah güzel şeyler çıkar o. Of arkadaşlar, döküldü. Bayağı var arkadaşlar. Çok fazla. <gasps> Pikachu çıktı. Pikachu. Pikachu çıktı. Hemen gördüm. Biraz daha kaldı galiba içinde. Aa, yok. Tamam, bakalım. Baştan başlayalım. Bu ne? Bakayım ben. Bilmediğim bir karakter. Oo, bir tane daha Pikachu VMAX. En iyilerden. Oo, altın kart. Bayağı iyi bu. Sonra Orman Ejderhası. Ben bunun Pikachu bölümünü izlemiştim Pokemon'un. Bir tane daha Pikachu. Yine bu ne? Bu da VMAX. Bu da bayağı iyi. Bu ne? Bu benim arkadaşımda da var ama ikinci seviyesi var. Bu üçüncü seviye. 270 güç. Bu. <gasps> Aa, eş çıktı. Arkadaşlar, eş çıktı. Baksana oza. 650 güç. Bakın. 650 güç. Gözükmedi galiba da. 650 güç. Bir tane de bu var. Bu da en güçlü Pokemon'du. Mew Max. Evet, Mew bunun adı. Mew. Mew. Kart mı düştü? Düştü galiba. Tamam, geldim. Sonra bu var. Bu neymiş? Bu ne ya, sivrisinek gibi. Neyse, bunu da bilmiyorum. Aa, Rainbow Card. Bu da çok güzel. Charizard. Arceus geldi. Bunu da bilmiyorum. Sonra Dark Pulse. Dark Ray. Böyle bir şey. Bunu da bilmiyorum. Dijital sirklik Kane'e benziyor. Allah, düşecek telefon. Zor yasladım.
Tamam. Sonra bunu da bilmiyorum. Çok bilmediğim kart var. Aa, bak bunu biliyorum. Bundan benden normal kartı da var. Tamam. Bu ne ya? Leaf Form Pikachu'ya benziyor. Bu var. Sonra bu pembe <laughs> panter. Mew Max. Bu da Mew. Mew'in arkadaşıdır galiba. Akrabaları. Drapion. Hazard Star yani. Bing Bang Arm'mış adı. Aa, bundan çıkmıştı galiba. Yok, çıkmamış. Bu da çok değişik. Ağaç adam. Tung tung tung. <laughs> Bu ne? Boş kağıt. Sonra o bak bu da güzel gibi. Bayağı iyi hem de. Bir bu var, bir de şu var. Bunu da bilmiyorum. Bunların hepsi çok değerli kartlar galiba. Bu ne? Allah, telefon düştü. Nerede? Tamam gibi. Tamam. Bu var. Bunu da bilmiyorum. Giga Impact. Bunu biliyorum. Bunun bölümünü izlemiştim. Bir yerde görmüştüm. Bu var. Bunu da bilmiyorum. Aa, bunu biliyorum. Zaten bu ilk filmde, orijinal filminde var. En sonlarda çıkıyor. En güçlü Pokemon olarak seçiliyor ama sonradan başka biri geçiyor onun yerine. Bu var. Bunu da bilmiyorum. Balık gibi bir şey. Bu var. Şu an aa, bir tane daha Pikachu. Bu da VMAX. Kurt var bir tane böyle. Bu ne ya? G-Max Freeball. Bu var. Bunu da bilmiyorum. Bunu da. Bu var. Sonra bu niye böyle? Sanki ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama şu an aklımda değil. Dilimin ucunda. Bunu bilmiyorum. Bu ne ya? Bunun tersi düzü ne? Ha. Böyle. Tersi düzünü <laughs> bilemedim artık. Bu var. Bu ne? Bu ne? Max Shadow özelliği. Ya yine kart düştü. Durun.
Az kaldı. Sonra bu var. Bunu da bilmiyorum. Aa, ben bunu biliyorum işte. Bu da Ash'in en sevdiği Pokemon'lardan. Tabii Pikachu'dan sonra. Bunu daha önce çıkarttık. İkinci leveli sadece. Göstereyim mi? De bulamayabilirim. Yok, bulamadım ama çıkartmıştık. Ejderha var bir tane böyle yılana benzeyen. Sonra aa, bu ne? Sivrisinek. <laughs> O yine böyle at gibi bir şey. Bu da güzele benziyor. Zada adı. Of of, galiba çok iyi bir kart arkadaşlar. Adı ne? Bakın şurada yazıyor. Cursed Simmer. Cursed Simmer. Aa. Unicorn. Değişik bir şey, bunun adı ne? Precious Tuk. Böyle bir şey. Bilmiyorum onu da. Ya ben Bulbasaur çok istiyorum. Yine o unicorn. Bulbasaur çok istiyorum da galiba çıkmayacak. Oo, bu da çok güzel bir şey gibi. Sonra bu da var yine ejderha gibi. Sonra. Aa, işte bunu biliyorum. Aa, bu daha önce çıkmamış mıydı? Benim Rainbow dediğim Charizard, evet. Aynısı. Hacı görüntüsü değişik resmi. Bu var. Yengeç. Ay, bundan iki tane çıktı. Bir tane daha önce çıkmıştı. En başlarda çıktı bir tanesi. Bu var. Şimdi son iki kart. Bu var. Biraz da son kartımıza geçeceğiz hemen. Yani böyle düzmüş. Yani bu da son kartımız. 3, 2, 1. Böyle bir kart. Çok karışık, iyiye benziyor ama 332 var. Şimdi bak, benim en sevdiğim kartlar. Ama ben güçlerine göre bakıyorum. Şu an benim şu ana kadar çıkarttığımız en güçlü kartlar. Ben size güçlerini okudum da söylemedim. Pikachu'lar var. Şimdi Pikachu'ları bulayım. Bir tane bu var. Sonra bu Pikachu var. <laughs> Çok değişik bir Pikachu bu. Pikachu mu onu bile bilmiyorum yani. Başka Pikachu vardı da. Ama nerede?
Hah, bir tanesi burada. Bu zaten en iyi Pikachu galiba. Bu ne? Lan Pikachu. Düştü yere. Yok, değil. Sonra bir tane daha son bir Pikachu vardı galiba. Ha evet. Bak işte bu en iyi kart. En iyi Pikachu bu. Bakın. Bu en iyi kart. Tamam. Bunlar en güçlüleriydi. Sonra başka en güçlüleri de vardır. Da hepsini gösteremem. O zaman görüşürüz.